Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün nasıl Roblox'a girildiğini göstereceğim. Google'a geliyoruz. Buraya Roblox indir yazıyoruz. Buraya geliyoruz. Önünüze her şeyi çıkar yapmayın arkadaşlar. Bakın. Şunu indirin. Bu uygulamayı indirince Roblox'u indirebiliyoruz. Her şeyi indirebiliyoruz yani. Ondan sonra geliyoruz buraya. Bir VPN yazıyoruz. Şunu indiriyoruz. Şunu indirmeyin. Sadece bunu indirin. Bunu indirirseniz tabletinize veya telefonunuza virüs bulaşabilir. Bunu indirin arkadaşlar. Ben de yüklü olduğu için bakın burada çıkıyoruz. Roblox'a giriyorum. Bakın hiç bir sorun olmadığı sürece şey olmuyor arkadaşlar. Bir dakika. Tamam. Bakın benim en sevdiğim oyun. Mesela bir oyuna girelim. Bakın hiçbir sorun koymuyor arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.